O kadar reklam o kadar, ya Volkanlık bir şey yok abim.
Volkan konuşsun. Bir konuşsun kardeş Volkan.
Ben kayıt altına olanları dinliyorum ben.
Bir dinle ama. Dinle.
Volkan cevap versin canım.
Volkan dinle.
Volkan'ı dinliyoruz.
Hattınızın etkin hale gelmesiyle alakalı işlem gerçekleştireceğim ve 24 saatlik süreç içerisinde ödeme gerçekleştirildiğinde herhangi bir problem olmayacaktır.
Eyvallah kardeş.
Aktif kullanarak gerçekleştirebileceksiniz.
Eyvallah kardeş. Volkan kardeş.
İyi de abicim bir şey söyleyeceğim.
Volkan kardeşim yapacağını
Çok özür diliyorum Volkan abicim.
Ama bugün senin doğum günün.
Volkan'ın yapacağını yapıyor.
Senden çok özür diliyorum.
Volkan istiyor.
Senin o operatörün bana mesaj gönderiyor. Doğum günüm olduğunu biliyor. Ama o yavşak operatör neden benim doğum günümde bu telefonu kesiyor? Ayıp değil mi? Bir delikanlıya yakışır mı? 188 lira, 200 lira, bir rakı balığa gidiyoruz 300 milyon lira ödüyoruz abicim. Yani ya. Bak bir rakı balığa gidiyoruz 300 TL ödüyoruz ya.
Çekiyorum abi. Kameraya çekiyorum bak.
Yazık değil mi yani? 188 TL için bir kız arkadaşının yanında doğum gününde. Lan her zaman pazara denk getiriyoruz. Neden pazartesi değil, salı değil, hafta içi değil? Neden? Neden pazar?
O zaman.
Neden pazar abi? Benim böyle bir sözleşmem yok.
O zaman.
Ben bu operatörü kullanacağım diye bir sözleşmem var da. Ama pazar günü kullanacağım diye bir sözleşmem yok. Neden pazar günü kesiyor kardeşim ya? Pazar günü hangi banka açık ya? Bunu senin operatörün